Arkadaşlar merhaba, benim ismim Havva. Ben Sakarya Üniversitesi'nde okuyan bir öğrenciyim. Bu olay başıma geldiğinde ben de üniversiteye yeni başlamıştım ve 2 hafta geçmişti. Zaten gurbetçi bir öğrenciyim, daha okulun yeni heyecanı var. O da tam üstüne geldi. Bahçede biz arkadaşımla öyle muhabbet ediyorduk. Hani öyle havadan sudan konuşuyorduk. Sonra okuldan olduğunu söyleyen 2 tane kişi yanımıza geldi. Harbiden de öğrenci gibiydiler yani. Genç iki erkekti. Okulun herhangi bir dil bölümünden olduklarını söylediler. Şu an ismini hatırlayamadım. Ve prim usulü çalışarak kendi harçlıklarını kazandıklarını ve de aynı zamanda işte bu firma ile birlikte çalışarak okulun öğrencilerine kampanyalı bir şekilde İngilizce dil eğitim desteği sunduklarını söylediler. Daha sonra arkadaşım ilgilenmedi ama ben de o sıralarda çalıştığım için hem okul hem işi aynı anda idare etmeye çalıştığım için çok yoruluyordum ve onların durumuna ben de destek olmak istedim. Ve bu şekilde imzaladım sözleşmeyi. Ama sözleşmeyi imzalama olayım da şöyle oldu tam olarak. Mesela fiyat falan ilk başta bana verilmemişti. Ben sadece bilgilerimi doldurdum. Daha sonra da benim telefonuma bir deneme kodu gireceklerini söyledikleri için de oradaki kısma evet ürünü aldım tarzındaki o yazıyı ben de yazdım. Ne yazık ki. Ben bu yazıyı yazdıktan sonra o çocuk eline alarak bunu meğersem bir kopya kağıdıyla alt tarafa geçiriyorlarmış bunu. 2000 liralık bir fiyat yazdı oraya ve 5 aya böldü işte 400-400 şeklinde. Bana da o sırada hemen dedi ki ayaküstü eğer işte zaten 14 gün deneme süreciniz olacak. Bu deneme sürecinde zaten beğenmezseniz bir üyelik olmayacak. Ama beğendiğiniz takdirde başlamak isterseniz de bu şekilde fiyatlandırılacak. Zaten çalışıyormuşsunuz. 400 lira aylık bir sıkıntı olmaz. Haftalık 100 lira falan. Hani böyle ayaküstü hemen katakulliye getirerek yazdı onu. Ben de tabii kala kaldım öyle o an. Sonra o üstteki benim yazdığım yani orijinal kısmı kaldırıp altından yani sözleşme olanı kağıdı o el çabukluğuyla yırtıp bana verdi hemen. Arkalarından baktım kaldım açıkçası. O an tek aklımda kalan şey şuydu işte ben arayıp 14 gün içerisinde ben bu sözleşmeyi iptal etmek istiyorum. Yani üye olmak istemiyorum falan dersem bir üyelik yapılmayacağıydı. Ki ben aramasam dahi onlar 15. gün beni arayıp kullanmak istiyor musunuz diye sorup ona göre üyeliğimi başlatacaklardı güya. Ben çok güzel tezgaha gelmişim şu an anlatınca tekrar fark ettim.
Dediğim gibi ya ben de çalıştığım için onlara bir tık yardımcı olmak istedim. Onların da işi bu sonuçta falan diye düşündüm. Yani herkes işi için bir takım şeyler yapmak zorunda kalabiliyor yani. Bu olay olduktan sonra tabii ki ben çalışırken telefonum düştü, kırıldı. Hiç de açılmayacak bir şekilde kırıldı. Bunun benim için şöyle bir önemi vardı. Telefon numaram ve Gmail adresim de yazıyordu orada. Benimle hani herhangi bir iletişime geçtiler mi geçmediler mi bilemiyordum kesinlikle. Ben de bir süre farklı bir telefon kullanmak zorunda kaldım. Ama bu telefonu ayarlayana kadar benim o sürem bayağı bir geçti. Ben 11. gün, yani imzaladığım günün üzerinden geçen 11. günde arayarak dedim ki benim telefonum kırıldı. Ben zaten sizin bu sitenize herhangi bir şekilde de girmedim. O yüzden hani iptal ettirmek istiyorum. Zaten sizinle iletişimde de problem yaşayacağım. O yüzden ne yapmam gerekiyorsa bana bir an önce söyleyin de ben bunu iptal ettireyim dedim. İsteğinizi aldık. Biz size geri dönüş yapacağız. İlgili birim sizi geri arayacak falan diyerekten kapattılar telefonu. Ne yazık ki 15. gün işte arkadaşıma arayıp benim işte 400 TL'lik ilk borcumun gününün geldiğini ve ödemem gerektiğini falan söylemişler. Kısacası benim yolum da bu şekilde olmuştu. Yani ben de öncelikle ben de çalıştığım için duygularımdan suistimal edilip iyi niyetimden imzaladım. Ve sözleşmeyi tam anlamıyla keşke okusaymışım diyorum şu anda. Ama o an okuyamadığım için ondan sonrasında da aklınızda arayıp iptal edebilirsin, arayıp iptal edebilirsin diye kodlandığı için hani yazılı bir şekilde bildirim yollamak aklınıza gelmiyor. Ben dolandırıldığımı nasıl fark ettim? Şöyle, zaten benim arkadaşım 15. gün arayıp para istediklerinde ben şey yaptım, hani aradım. Onlara defalarca kez anlatmaya çalıştım durumu ama beni kesinlikle karşımdaki kişi dinlemedi. Dedi ki işte zaten kullanmışsınız, giriş yapılmış siteye falan. Dedim ki hayır, kesinlikle ben siteye girmedim. Meğersem bana o deneme kodu diye verdikleri şey aktivasyon koduymuş. Yani o aktivasyon koduyla benim sistemime giriş yapmışlar o sırada da girerken ve ben sisteme girmiş sayılıyormuşum, yani kullanmış sayılıyormuşum. Böyle bir şey var mı? Bilgilendirdiğim halde ben 11. gün arayıp telefonumun durumundan her şeyi bilgilendirdiğim halde bu şekilde konuşulması, ben zaten var bunda bir şeyler artık dedim. Ve internetten falan araştırmaya başladım. Firmanın ismini yazıyorum ve direkt şikayet vardan bir sürü şikayetler falan çıkmaya başlıyor. Onları okudum. Bir sürü kişinin de benim gibi aynı durumda olduğunu falan öğrendim. Tabii o sıralar beni sürekli arıyorlardı. Yani o süreçte beni sürekli aradılar. Ben yani resmen kavga ettik telefonla kadına. Dedim ki şikayet vardı, sizinle ilgili bir sürü şikayet var. Siz öğrencilerin parasına göz dikiyorsunuz. Böyle şey olur mu? Siz beni mağdur duruma sokuyorsunuz. Ben öğrenciyim, nasıl ödeyeyim falan filan. Ben bu şekilde konuşuyorum.
Bana kadın sadece prosedür ağzıyla konuşuyor. Yani işte siz bunu imzaladınız, yazılı bildirim yollayacaktınız, üstelik sisteme giriş yapmışsınız falan filan. Ondan sonra en iyisi onlarla artık bir daha hiç konuşmamanın, hakkımı hukuken aramanın daha doğru olduğuna karar verdim ki onlara da bu şekilde söyledim. Ben dedim hakkımı hukuki yollardan arayacağım. Size de kesinlikle bir ödeme yapmayacağım. Çünkü ben sizin hiçbir şeyinizi kullanmadım. Bu süreçten sonra da zaten okulda işte arkadaşlarıma bu durumu anlattığımda benim gibi okuldan bir kişi daha olduğunu öğrendim. Ve o kızla birlikte ne yapacağımızı araştırırken tüketici hakem heyetine gitmemiz gerektiğini öğrendik. O kızla beraber tüketici hakem heyetine gittiğimizde olayın üzerinden bir ay geçmişti galiba imzaladığım zaman üzerinden. Gittik biz. Ben sadece sözleşmemi verdim. Bir de onun dışında başsavcılığa gitmiştim. Beni ders zamanı falan arayıp işte icra geleceğini falan filan söylemişlerdi. Çok sinirlenmiştim açıkçası. Dedim ki şu an gidip gerçekten adınıza suç duyurusunda bulunacağım dedim. Ve adliyeye gidip başsavcılığa kadar çıktım, konuştum. Savcı artık şaşırmamıştı. Sen gelen 6. kişisin dedi bugün. Ben de gerçekten bir hani sözleşmemin fotokopisini falan verdim. Bir umut, hani kesin bir şey olur buradan çıkar diye bu kadar kişi geldiyse. Ama ne yazık ki ondan da belli bir süre sonra kovuşturmaya yer olmadığına dair karar çıktı. Tüketici hakem heyetine biz başvurduktan sonra işte belli bir süre sonra sonuçlarımız çıktı. Ama red aldım. Çünkü neden? Hiçbir delil koymamışım. Yani caymak istediğime dair. Şu anda da hemen o karara itiraz edip gereken bütün delilleri toplayıp artık aklım başımda bir şekilde delilleri toplayıp örnek dosyalardan ekleyip koydum. Şu an dava gününü bekliyorum. Sonucum ne olur hiç bilmiyorum. Başlarda onlarla konuştuğumda gerçekten sinirlerim bozuluyordu. Okul hayatım kötüye gitmişti artık. Yani İnsan bir süre depresyona falan giriyor ki en çok da aile üzerinden korkutuyorlar zaten. Yani can damarımız olduğunu biliyorlar. Bu yüzden üstümüze geliyorlar. Ben onları engelledim. Hem telefon numaralarını hem de mesajlardan engelledim ki bana ulaşamasınlar, canımı sıkmasınlar diye. Şu an ben sadece hukuki olarak mahkeme günümü bekliyorum ve orada onlarla hesaplaşmayı bekliyorum. Gerçekten çok üzüldüm, sinirlendim. Hani aile konusu önemli tabii ki. Benim babam emekli. Emekli adama ben 2000 lira borcum var diyemem ki. Bir de ailenizin evine icra geleceğini söylüyorlar ve o adresi buluyorlar. Ben o adrese kendi öğrenci evimi yazdığım halde ikametgahımın burada olan, yani olan benim ailemin evinin adresini bulabiliyorlar. Bu nasıl bir manyaklıktır ya?
Ben buna çok şaşırdım. Gerçekten ya evime bir bildirim giderse falan. Artık hani kendiniz için değil, aileniz öğrenirse ne olur diye üzülüyorsunuz. Biz burada bir farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. Biz sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Birkaç kere önceden bu olay gazetelere falan çıkmış. Var elimizde onlarda ama hiçbir şekilde şu an gündemde değil. Olmuş bitmiş. Sadece o an gazeteye çıkan kişiler kurtulmuşlar. Ama biz şu anda, yani şu an bizim bulunan WhatsApp grubumuzda bir 200 kişi var. Yani her günde yeni kişiler falan geliyor, çıkıyor birileri. Yani kazananlar, kurtulanlar çıkıyor diyeyim. Yenileri geliyor. Her gün bu şekilde bir devir daim oluyor. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Ben ilk başta araştırırken olayı, kimi avukatlar, arkadaşlarım tanıdık avukatlar vardı. Kimi avukatlar diyorlar ki boşuna uğraşmayın, çok masraf olur, şöyle olur, kazanamazsınız zaten hukuken onlar hakkı falan gibi söylemlerle gelebiliyorlar. Birçoğu böyle geliyor. Bir hukuk hocamla da konuyu konuştuğumda bana kesinlikle hakkını aramalısın demişti. Ben de buna katılıyorum. Arkadaşlar sadece bu olayda değil, her olayda başımıza gelen her şeyde hukuken arayabildiğimiz kadar hakkımızı aramamız gerekiyor. Yani onlar pes eden insanlar sayesinde ayakta duruyorlar şu an. Düşünsenize 2000 lira. Yani kaç kişiyi dolandırıyorlar. Yani 81 ilin 81 ilinden de birçok öğrenciye gelip bunları imzalatıyorlar. Öğrenci, genç kesim, yani çalışan kesim. Herkesi imzalatıyorlar. Ya bu şekilde bu işten ekmek yiyorlar ki, kazanıyorlar ki bunu yapıyorlar. Yani bu aklımızda bulunsun ve bu yüzden pes etmeyelim. Sonuna kadar gidelim. Bakın ben şu an eğer bu mahkemeden eğer olumsuz bir sonuç alırsam da itiraz edeceğim. Buna da itiraz edeceğim. Eğer şu an beni dolandıran firma bunu izliyorlarsa ben hakkımı sonuna kadar arayacağım. Venüs Basın ve Yayın Evi ve Dil Eğitim Seti'nin adı da Sera English. Beni gelip kandıran o kişiler de o firmada benden tek kuruş alamayacak. Bu zamana kadar kandırıp suistimal ettiğiniz kişilerin de umarım o parası sizden bir şekilde çıkar. İlahi adalete inanıyorum. Sizin de içiniz rahat olmasın. Şu an mutluysanız eğer yaşlandığınızda mutlu olamayacaksınız. Yani vicdanınız rahat olmayacak. Olmasın da bu kadar öğrencinin, insanın ahını aldınız. Umarım sizden de bir şekilde çıkar ki ben çıkacağına inanıyorum. Herkese sevgilerle.